Evet. Başka sorunuz var mı?
Bir de lisedeki eğitimin yeterli olmadığını düşünüyorum. Çünkü YGS ile hani pek paralel değil. 12 son 4. sınıf konuları.
Peki lise son sınıfta neler yaşıyorsun? Bir koşturman var mı? Nasıl bir performans sergiliyorsun?
Hocam işte dershane, okul çok zorluyor. Hani okuldaki derslere mi çalışsak, YGS'ye mi? Sınav zamanları, okuldaki sınav zamanları zaten YGS'yi bırakıyorum. Daha çok okula yöneliyorum.
Okul bu arada ihmal ediliyor mu sence bu son lise yılında, lise 4'te ihmal var mıdır?
Ediliyor hocam.
Öğrenciler tarafından bir ihmal söz konusu mu?
Var. Hı hı.
Yani dershaneye mi ağırlık veriyorsunuz?
Hani hangisine çalışacağımızı ya işte bazen dershaneye veriyoruz ama sınav zamanlarında da okula tekrar yöneliyoruz. Öyle bir kopukluk oluyor.
Bu gelgitler de bizi ne yapıyor? Haliyle yıpratıyor. Yetiştiremiyoruz. Ne okulu tamamlayabiliyoruz, ne dershane eğitimini tamamlayabiliyoruz. Evet. Ekleyeceğiniz bir şey var mı?
Çok zor oluyor hocam, birlikte götürülmüyor. Çünkü
Mikrofonu alalım.
tam sınava çalışıyorsun, bir ara yazılar ard arda geliyor. Onu bırakıp mecburen o dersleri geçmek için ona çalışmak zorundasın hani geçmek için. Bir arada çok zor oluyor bence.
Ve liseyi de bitirmek zorundasın.
Evet, ikisi de bir arada olmuyor yani.
Ve ortaöğretim başarı puanı için de iyi bir başarıyla bitirmen gerekiyor.
Evet.
Evet.
Onun için çok zor oluyor bence okulda sınav çok zor oluyor.
İkisi bir arada zor oluyor.
Ya ikisi de yarıda kalıyor bence yani. Ne ona tam gidebiliyor ne tam ona gidebiliyor.
Kaygıyı artıran en önemli şey de bu. Çoğu liseli öğrencilerimiz şunu diyor. Hocam gitmek istiyorum. Gitmek istiyorum ama son aylarda artık iş ciddiye bindikten sonra gitmek istiyor. Yani 11, 10, 9 gerçekten ciddi önem verilmedi. Ve bu verilme işte nedendir? Bu da önemli. Kıymetli izleyicilerimiz, maalesef eğitim sistemimizin de böyle bir çarpıklığı var. İşte SBS'ye kazan yeter oğlum evladım. SBS'yi kazan yeter dedik. Çocukları SBS sürecine soktuk. Ondan sonra 9. sınıf öğrencileri SBS'yi kazandıktan sonra koptular. Niye? Çünkü SBS'yi kazandılar. Amaç SBS'yi kazanmaktı ya. Hedef gerçekleşti. Hedef küçük olunca, hedef SBS olunca 9. sınıfta çocuklar yatmaya başladılar. Nasıl olsa kazandık diye. Peki ne oldu? Evladım bir de ÖSS sınavı var, YGS sınavı var, LYS var. Onu da geçmen gerekiyor. Çocuk diyor ki daha çok var be. Daha 4 yıl var. 4 yıl sonra çalışırım. Nasıl olsa annem babam beni dershaneye de gönderecekler diyor. Ve lise 4'ü bekliyor çocuklar. Lise 4'ü beklerken de işte en büyük problem. 9 yok, 10 yok, 11 yok. Boş geçen yıllar ciddi anlamda eğitim sistemimizde bir sıkıntı. Evet, lise 4'te bir taraftan dershane, bir taraftan çocukların okul hayatı sıkıntı oluşuyor.
Hocam zaten erteledikçe erteleniyor.
Evet, ertelen.
Hocam sizin dediğiniz gibi SBS'den sonra SBS bizim için önemli diyorlar. SBS hazırlanıyoruz. Onu işi hallediyoruz. Sonra bize 9. sınıfta bu YGS aşılamıyorlar.
Evet.
9. sınıfta başlasalardı 9. sınıfta YGS'yi hallederdik. Çünkü YGS'de 9, 10 ve 11. sınıf konuları çoğunlukla çıkıyor.
9, 10, 11'de çalıştın mı?
Hocam orada aşılamadılar bize. Biz sadece 9. sınıfta ders geçelim yeterli bize. 10. sınıfa geçelim yeterli dediler. YGS'yi 12. sınıfa kadar hiçbir bilgi vermediler.
Doğru.
Hayatımızı belirleyeceğini, büyük bir sınav olduğunu, kaygı yaşayacağımıza dair hiçbir türlü bilgi vermediler.
Bundan dolayı da 9, 10, 11 boş geçti ve şimdi başladım ve yetiştiremiyorum diyebilecek mi?
12. sınıfa kadar. O yüzden yetişmiyor.
Yetişmiyor. Aynen öyle. Bilinçli toplum diyoruz ya, evet. Bilinçli toplumun öyle bir ayağı var ki en büyük ayağı gençlik. Çünkü bugün her şey gençler üzerine kurgulanıyor. Bir toplumu ihya etmek isteyen de, imha etmek isteyen de gençliğe yöneliyor. Hakikaten bu böyledir. Onun için hep bunu yapmamız gerekiyor. Biz yapmalıyız. Birilerine bıraktığımızda, diğer medya organlarına bıraktığımızda gençliğin nelerle meşgul edilmek istediğini işte biz bu ekranlarda çok konuştuk. Onların bilinçaltlarına neler yerleştirildiğini çok ifade ettik. Yine ifade edeceğiz. Ama bu süreçte bakın bu çocuklarımız gençlik yıllarında sürekli bir şekilde sınav maratonuyla başka şeyler de eklenerek buna işte eğitim sistemindeki değişiklikler veya işte baktığımız zaman bir sınav maratonunda çocuğun yaşayacağı kaygı veya ailenin tutumlarıyla çocuklarımızın gençlik yılları farklı yerlere doğru kayabiliyor. Bu noktada işte sözü genç bir kardeşime uzatmak istiyorum tekrardan. Emrullah, sınav maratonunda neler yaşıyor gençlik? Neleri ihmal ediyoruz?
Öncelikle hocam üniversite hazırlık süreci yani gerek ciddiyet, samimiyet ve fedakarlık isteyen bir süreç. Bu süreçte iyi bir şekilde başlayıp iyi bir şekilde bitirenler zaten kazanıyor. Zaten konular olsun, insan zekası olsun çalışan zaten kazanıyor. Önemli olan bu süreci en verimli şekilde geçirmek. İşte biz sınava giren adaylar olarak bu süreci en iyi şekilde geçirmeliyiz yani. Bu süreçte de sınava girecek kişinin hocam gerek psikolojik, gerek sosyal, gerekse hocam okul çevresi, dershane çevresi olsun bu süreci etkileyen faktörler oluyor. Nasıl söyleyeyim, bu faktörlerin başında öğrencilerde beliren ve artan bir özgürlük isteği var ve bu üniversiteye bir an önce gitme isteği var ve buna bağlı olarak da ne bileyim çevreye uyma ya da kişilere uyma isteği var. Mesela bir erkek öğrenci düşünün, bir futbol tutkusu olsun mesela. Bu öğrenci ne bileyim Bir dört büyüklerden bir takım tutsun ya da ne bileyim bir Malatya Spor'u tutsun ya da milli takımı takip etsin. Bu süreçte zaten haftada 3 kez, 4 kez bu sürecin peşinde gider ve ders çalışması büyük oranda aksar. Sonra hocam üniversite hazırlanan bu bireylerin duygusal ilişkileri olsun. Bu da zaten en büyük faktör. Çünkü geçen sene de hazırlandığımız için dershane ortamında falan yani çok etkilenen arkadaşlarımız oldu. Sınav esnasında olsun, sınav hazırlık sürecinde olsun. İşte bunları yenmek gerekiyor ve sınavda sorulardan çok insan kendi heyecanıyla, stresiyle yarışmak zorunda ve bu stresi yenebilmek için de iyi bir hazırlanmak gerekiyor yani. Bu hazırlanmayı da gerçekleştirince zaten sorun kalmıyor.
Eyvallah. Bir telefon bağlantımız var. Buyurun. Alo.
Alo, iyi günler abi.
İyi günler. Dinliyorum. Buyurun Cevdet Bey.
Ben bir şey soracağım hocam.
Evet.
Bu milli eğitim okulları niye kontrol etmiyor? O çocuklar ve takip etmiyorlar, müteftişi takibe almıyor. Her ay veyahut senede bir sefer bir müteftişi bir okullara gönderiyor. Yani bu çocuk eğitimsiz, yani öğretmen veriyor mu ders, vermiyor mu?
Doğru söylüyorsun. Hiç teftiş ediliyor mu okulda? Sistem nasıl işliyor? Yani denetleme o mekanizması çalışıyor mu diyorsunuz?
Denetleme yok abi, denetleme yok. Yani benim çocuklarım şimdi okullara gidiyorlar, bir şey bilmiyorlar. Diyor, geliyor eve diyor öğretmen bu kitapta bize ders vermiyor.
Başka sorunuz var mı? Kısa kesiyoruz Cevdet Bey.
Başka sorum işte ben diyorum yani bu müteftiş her ayda veyahut iki ayda bir kontrol etmesi lazım.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Başka görüş isteğiniz varsa dinliyorum. Yoksa devam ediyoruz biz.
Nasıl yani, nasıl söyleyeceğim bilmiyorum yani bunu veyahut nasıl önlem alınacak, nasıl bir şeyler olacak.
Anladık. Teşekkür ediyorum. Katılımınız için sağ olun. İstanbul'a selamlar gönderiyoruz. Teşekkür. Evet gençler, liseli grup olarak 4 yıllık lise hayatımızda ciddi anlamda okulumuz, yani bu okul ismi vermeden hiç teftiş geçirdik mi? Yani var mı denetleme oldu mu? Bu dersi nasıl işliyoruz? Bu derste gereken hassasiyet önem veriliyor mu diye dersinize girilip gerçekten böyle bir şey gördünüz mü? Bizzat yaşayanlara soralım.
Zaten her sene müfettişler geliyor. Ama hani onlar bir kontrol amacıyla geliyorlar. Hani derslerimize girip bir bakıyorlar ama hani biz fazla önem verildiğini düşünmüyoruz. Biz gençler olarak.
Katılıyorsunuz değil mi izleyicimize de?
Evet, katılıyoruz biz.
Yani daha iyi olabilirdi. Bu daha iyi olmanın yolu da evet gerçekten bir izleme.
Evet.
Evet düşünün ne kadar öğretmen olursa olsun, eğitimci olursa olsun belki ciddi anlamda okulda işini yapmayan, yani bu anlamda çok şeyleri belki biz lise yıllarımızda kaybettik.
Hı hı.
Okul yıllarımızda kaybettik. Sürekli öğretmen değişmesiyle dersini tam anlamıyla anlatamayan, anlatmak istemeyen, yani birçok sıkıntı varken bunların elbette denetlenmesi de gerekiyor. Burada da evet
Evet, haklısınız. Gerçekten denetlenmesi gerekiyor.
izleyicimize katılıyoruz.
Çünkü Çünkü hocam hani biz gerçekten çok iyi hatırlıyorum. Biz bir dönemde tam 4-5 tane hoca değiştirdik aynı dersin hocasından. Biz bir tanesine alıştım derken diğerinin bu seferlik geldi. Ona alıştım derken diğeri geldi, bu seferlik dersler de yarım yamalak kaldı. O şekilde hani biz doğru düzgün bir şey de öğrenemedik. Sırf zaten o senenin o konusu kaldı resmen.